Selamünaleyküm. Diyanet Takvimi iki bin yirmi bir. Günlerden bir Aralık Çarşamba. yirmi altı Rabiülahir bin dört yüz kırk üç. Andolsun ki sizi biraz korku ve açlıkla, mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmekle sınayacağız. Sabredenleri müjdele. Bakara Suresi. Bir hadis. Rızkının çoğaltılmasını ve ömrünün uzatılmasını isteyen kimse akrabalarını ziyaret etsin. Soru cevap. Hastalar nasıl namaz kılar? Namazı normal şekliyle ayakta kılmaya gücü yetmeyen kimse namazını oturarak kılar. Kişi kendi durumuna göre diz çökerek veya bağdaş kurarak yahut ayaklarını yana ya da kıbleye doğru uzatarak kılar. Ayakta durabilen ve yere oturabildiği halde secde edemeyen kimse namaza ayakta başlar, rükudan sonra yere oturarak secdeleri ima ile yapar. Ayakta durabildiği halde oturduktan sonra ayağa kalkamayan kişi namaza ayakta başlar. Secdeden sonra namazını oturarak tamamlar. Ayakta durmaya ve ruku yapmaya gücü yettiği halde yere oturamayan kimse namaza ayakta başlar. Rükudan sonra secdeyi tabure ve benzeri bir şey üzerine oturarak ima ile eda eder. Ayakta durmaya gücü yetmeyen, yere de oturamayan kimse namazı sandalye veya benzeri bir şey üzerine oturarak ruku ve secdeleri ima ile yerine getirir. Buna da güç yetiremeyenler yatarak ima ile namaz kılar. İma ile, ima ile de olsa namaz kılmaya gücü yetmeyen kimseye bir şey gerekmez. İma ile namaz kılan kimse rükuda başını biraz eğer, secdede rükudan biraz daha fazla eğer. Vesselam.